Azerbaycan'la Ermenistan arasında imzalanan ortak deklarasyon dünya siyasetinin de gündemindeydi. Birçok ülke ve kuruluş deklarasyonu memnuniyetle karşıladı.
ABD Başkanı Donald Trump, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Washington'da bir araya geldi. Beyaz Saray'daki tarihi zirve tüm dünyada yankılandı. Birçok ülke ve kuruluş Azerbaycan'la Ermenistan arasında kalıcı barış için sağlanan ilerlemeyi memnuniyetle karşıladı.
It's a great honor.
AB Konseyi Başkanı Antonio Costa ve AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen zirveye ilişkin ortak yazılı açıklama yaptı. Açıklamada iki ülke arasındaki barış antlaşmasının paraflanmasının büyük memnuniyetle karşılandığı bildirildi. İmzalanan siyasi deklarasyonun her iki ülke ve tüm bölge için kalıcı ve sürdürülebilir bir barışın yolunu açtığı kaydedildi. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif zirveye ilişkin X hesabından paylaşım yaptı. Gelişme Güney Kafkasya'da yeni bir barış, istikrar ve işbirliği döneminin başlangıcını işaret ediyor ifadelerini kullandı. Şerif açıklamasına Cumhurbaşkanı Aliyev'i ve Azerbaycan halkını bu tarihi anlaşmadan dolayı kutluyoruz cümlelerine yer verdi. Türk Devletleri Teşkilatı da ortak deklarasyonu memnuniyetle karşıladı. TDT Genel Sekreteri Kurbaniçbek Ömür Aliyev, bu tarihi gelişme Güney Kafkasya bölgesinde ve ötesinde kalıcı barış, istikrar ve refahın tesisine yönelik önemli bir dönüm noktasını teşkil etmektedir ifadesini kullandı. Avusturya Dışişleri Bakanlığı'nın paylaşımında Washington'da Azerbaycan'la Ermenistan arasında barışa yönelik önemli bir adım atıldığı belirtildi. Kazakistan ve İsviçre'de zirveye olumlu tepki veren ülkelerden oldu.
Dünya basınında Beyaz Saray'da düzenlenen Azerbaycan-ABD-Ermenistan zirvesine geniş yer buldu. Haberde zirvenin bölgeye barış ve istikrar getireceği ifade edildi.
Azerbaycan'ın Güney Kafkasya'daki istikrarlı ve kararlı barış stratejisi dünyada yankı buldu. Uluslararası medya, ABD'nin başkenti Washington'da düzenlenen Aliyev-Trump-Paşinyan zirvesine geniş yer verdi. Amerikan basınından pek çok kuruluş zirveyi haberleştirdi. New York Post gazetesi zirveyi tarihi olarak niteledi. CBS'e Trump yolu şeklinde adlandırılacak olan Zengezur koridoruna dikkat çekti.
Pashinyan and President Aliyev for coming to
Haberde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in stratejik ortaklığa doğru yola çıkıyoruz cümleleri kullanıldı.
Be remembered by the people of Azerbaijan.
İngiltere'nin önde gelen yayın kuruluşu BBC haberinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in bugün Kafkasya'da barışı tesis ediyoruz ifadelerine yer verdi.
John and the United States of America. President, that's a big deal.
Unless, is that important?
Katar merkezli El Cezire, zirvenin Kafkasya'ya barış ve ekonomik fırsatlar getireceğini yazdı. Alman Spiegel dergisi her iki ülkenin de Agent Mix grubunun feshedilmesi için ortak çağrıda bulunduğunu kaydetti. Haberde tarafların karşılıklı olarak toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygı duyacağı belirtildi.
Thank you. Because it's a worthy thing to.
İsviçre merkezli Neue Zürcher Zeitung gazetesi zirvenin Güney Kafkasya'da barışa doğru atılan önemli bir adım olduğunu yazdı.
With a feeling of pride and gratitude to President Trump.
Azerbaycan ve Ermenistan'ın komşusu Gürcistan'da da zirve ilginin odağı oldu. Gürcü basınındaki haberlerde iki ülke arasındaki ihtilafın çözümüne ilişkin bildirinin önemine özellikle dikkat çekildi.